Neden saçların beyazlamış arkadaş? Sana da benim gibi çektiren mi var? Neden saçların beyazlamış arkadaş? Sana da benim gibi çektiren mi var? Görüyorum ki her gün meyhanedesin. Yaşamaya küstürüp içtiren mi var? Görüyorum ki her gün meyhanelerdesin. Yaşamaya küstürüp içtiren mi var? Bir zamanlar ben de deli gibi sevdim. O bana dert, ben ona mutluluk verdim. Bir zamanlar ben de deli gibi sevdim. O bana dert, ben ona mutluluk verdim. Yıllardır soruyorum bu soruyu kendime. Bilmem ki bu dünyaya ben niye geldim. Yıllardır soruyorum bu soruyu kendime. Allah'ım bu dünyaya ben niye geldim? Katlanmayı bilmeyen aşkı çekemez. Aşka mahkum edilen garip gülemez. Katlanmayı bilmeyen aşkı çekemez. Aşka mahkum edilen garip gülemez. Ben de yanmışım senin gibi arkadaş. Dünyanın derdi bitmez, bitmez arkadaş. Ben de yanmışım senin gibi arkadaş. Dünyanın kahrı bitmez, bitmez arkadaş. Bir zamanlar ben de deli gibi sevdim. O bana dert, ben ona mutluluk verdim. Bir zamanlar ben de deli gibi sevdim. O bana dert, ben ona mutluluk verdim. Yıllardır soruyorum bu soruyu kendime. Allah'ım bu dünyaya ben niye geldim?
Yıllardır soruyorum bu soruyu kendime. Allah'ım bu dünyaya ben niye geldim?